Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Wolfteam oynayacağız. Kampımızı seçelim. Basra kampına giriyoruz arkadaşlar. A- arkadaşlar sanıyorum ki sizin de dikkatinizi çekmiştir rütbemi. Arkadaşlar bildiğiniz üzere gelişim puanı veriyor Wolfteam Kasım ayı boyunca. Onları videosunu çektim, açılım yani. Ee, açılım videosunu çektim. Yalnız baktım video kaydetmemiş. O yüzden arkadaşlar çok çok üzgünüm. Yani dediğim gibi. Neyse oyunumuza dönelim. Ya çok kalabalık bir oyun istemiyorum. Ha bak mesela bu olur. Kalabalık değil bu. Rütbeniz artık gri pervane. Kardeşim. Of. Koş abi koş. Aha. Koş abi koş abi koş abi. Hop aldık. Aldık kardeşimizi. Burada bekliyorum. Ya nasıl gelmezsin sen bana? Arkadaşlar bu arada oyunun sesini birazcık kısmam gerekiyor. Ya zaten kısıkmış. Neyse. Daha da kısalım. Hop aldık. Evet aldık bunu da. Şöyle bir kükreyelim. Lan beni tek bıraktı. Yazıklar olsun sana. Beni tek bıraktı lan bu. Hop aldık. Arkadaşlar inşallah en kısa zamanda yanıma biri gelir, yoksa var ya kesin yenilirim ben. Heh geldi. Helal olsun. E, kankimiz hemen almış onu. Hop biz de bunu alalım. Allah. Arkadaşım ulti at bana.
Ya bana ulti at. Ultiyi bana ver. Lan niye alamıyorum? Ya alamıyorum arkadaşlar, silaha bak. Lan nasıl alamam ben? Neyse arkadaşlar. Kurtla dalacağım olaya. Ya arkadaşlar ya. Of. Kartal gelmiş. Of of of. Buz kurdu muydu o, yanlış hatırlamıyorsam? Evet, buz kurduymuş. Of of, bomba geldi. Kaç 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 kaç. Kesin adam gelecek buradan. Bizim adam coşturdu valla. Aa, bana da ulti ver, ben de coşturayım. Yine de tebrik ediyorum kardeşim buradan. Evet evet. Ya Allah'ım ya Rabbim. Bana bıraksana oğlum. Lan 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 lan, iki kişi, iki kişi. Ya Allah'ım arkadaşlar ya. Şansıma bak ya. Adam onda sıfır yaptı. Ben ise yedide takıldım ya. Vurmaya hala devam ediyor ya. Hop, onu da onu da onu da biz alalım bir zahmet. Of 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 of, çatıda çatıda. Aldık. Of, sen öleceğim belliydi arkadaşlar. üç canım kaldı ya. üç canım kalmıştı. Evet evet, salla salla bombayı, gel gel kardeşim, göster kafayı. Aldık. Kaç abi, kaç abi. Senin o attığın bombayı. Hop, aldık arkadaşlar derken Nasıl alamadık arkadaşlar onu? Of. Ya aklım karıştı ya. Arkadaşlar. Ya öleceğim ya. Kaçma artık. Of ya, vallahi kafayı yememek mümkün değil. Kardeşim sen gel bakayım. Aldık arkadaşlar onu da. Tırman abi buraya, tırman tırman tırman. Gel güzel kardeşim gel. Sen hop aldık. Arkadaşlar biraz geri duralım burada. Ne ne K S tarı tama. O ne ya? Hop aldık onu da. Kardeşim sana sana neden kaptırayım?
Kaç abi, kaç abi, kaç abi, kaç abi. Gel abi, gel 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 gel. Of. Helal olsun. Ya arkadaşlar bildiğiniz üzere sen kurtla pek fazla aram yok oynam. Atalım bombayı. Hop aldık. Ya ben öldüm ya. Koş koş yetişir miyim? Koş koş koş. Arkadaşlar olsun, yine de kazandık. Arkadaşlar bunu söylemek gerekirse, gerçeği söylemek gerekirse ben çok eğlendim. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.